Abi ne yapacağız?
Her girdiğinde çıkıyor. Kanka bizim yanımızda hayvan gibi arabalar var.
Koşun.
Dur bakalım şimdi anlayacağız.
Bizde de var.
Bizde de var.
Bizde de var, hayır mı amına? Aa hacı. Ben biliyorum la.
Fight mı atıyoruz?
Fight
Hayda.
Hadi.
Delikanlı pembesi.
Of of delikanlı pembesi.
Delikanlı pembesi abi.
Turuncu aldım abi ben. Ben delikanlı değilim.
Bizde pembe yoktu abi.
Ne yapıyoruz?
Bizde pembe yoktu.
He.
Ve
Böyle kafa kafaya gireceğiz
Polis ne alaka lan?
niye polis niye?
ama.
Neyse iki yıldız abi.
Oha!
Ver polis geliyor.
Kanka dur, pembelere düşmanız değil mi biz şimdi? Tamam doğru. Gel lan buraya.
Bana niye vuruyorsun lan?
Oğlum beni yiyorlar burada, İsmail yetiş.
Oğlum farklı atıyor.
Gel gel.
Ay geliyorum lan.
<laughs> Gel lan buraya.
Oğlum yan dönüyor lan. Yandan vurma sakın.
Kanka aynen ha, yan dönersen ağır.
Ananı satayım.
Hay.
Vurma lan. Ben öldüm.
Of vur abi, vur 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 siktir et.
Aha, a,
Ben öldüm.
Vur vur vur.
Abdullah duvara vuruyor.
Delik.
<laughs> Abdullah düz duvara çarpıyor abi.
Ben, o ben değilim. Ben delikanlı pembesi.
Abi a-
<laughs>
Aa düştüm.
Hadi bakayım. İsmail Pazar abi.
yok yok pazar değil kanka ben taktik yaptım ben.
Ma market.
Pazar değil pazar.
<laughs> Ya o benimkinden de kötüymüş lan.
Selamun aleyküm. Adama vurdum ben yamuldum lan.
Geldim geldim kanka geldim.
Biliyorum.
Aa ne oluyor ona?
<laughs>
Arkandakine gir. El frenini çek. Aman.
Drift atayım dedim de olmadı. Selamun aleyküm. Düzelteyim dedim.
Selam.
<laughs>
Bir şey deneyeyim dedim de yemedi. Sizin arabaları alacaktım.
Hayır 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 hayır. Şş, alo alo e, Arda. Arda.
Vur vur koçum vur vur.
Oğlum.
<laughs> Hadi ya siz kimi ittiriyorsunuz oğlum?
U I spamlanıyor lan.
Gel lan buraya. İdiot.
Aa, aa düşüyor.
<gasps> Tamam.
Tam ya, yan döndü, <laughs> yan döndü.
Tamam tamam. Aa yan döndü yan döndü, vur ona. Arda arkada kaldı.
Tamam, düzeldim.
Hadi beyler, yok mu delikanlı beni düşürebilecek?
Arkandan geliyor. Geldi.
<laughs>
Bam!
Ay düşür düşür düşür
Allah.
Beni sikiyor lan abi.
ittiri. Var mı beni? Ha, şş, beyler hadi bak.
Geldim oğlum.
Var mı gelen yanıma?
Ya, yamuttum yamuttum.
<clears throat> Uçtu.
Delikanlı var mı?
İndir onu.
Delikanlı var mı yanıma gelecek?
Lan. Beni de yamuttular.
Delikanlı yok ama pembesi var.
Ben düzeldim.
Kanka geldim geldim dur.
Oğlum <laughs> araba düzelmiyor. Ben öldüm.
Adam öldü.
Abi,
Araya aldılar.
Abi İsmail'i ters çevirdim.
Yok var.
İs İs İsmail'i ters çevirdim. Geri döndü abi ben.
Sal lan sal.
Ben dönene kadar İsmail
kim kimi taklit
Lan vurma vurma
geri döndü.
Lan lan.
Vur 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 geliyorum, vur vur.
vurma vurma.
Aa düştü.
Yardım et.
Geldim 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 geldim.
Yardım et, öldüm. Düşür. <laughs> Düşürdü.
Aha.
Ben de ben de onu attım kanka. Gel lan dövüşek. Gel in aşağı, in aşağı dövüşek. Gel.
Hacı ben sizi antif kilo koyduydum ya.
Oo aşağıda ne var lan?
İsmail sonsuzluğa gidiyor abi.
Abi easy. Easy abi. Ha die motherfucker ne oldu lan? Ha kekolar. Bakayım aşağı. Aşağı düşmem inşallah tamam.
Patlatıyorum burayı.
Aa easy.
Lan tam patlatıyordum.
Aa easy bak.
Ha, kazandık mı?
İsmail bu da
Ben bir delikanlı pembesine bineyim. Anladınız hani? Ha ha delikanlı pembesi böyle.
delikanlı olmasın, dikkat et de.
Aynen. O videoyu benim kanalımdan izleyebilirsiniz.
Oğlum.
Ya baba baba baba. Hemen ateşledi reklamı. Kanka bak küçük var büyük var.
Delikanlı gri.
Küçükler daha seri, daha hızlı.
Lan ne bileyim, aldım geçtim işte.
Ama büyükler de yamulmuyor abi. Büyükler de yamulmuyor. Küçük alanın küçük olsun. Hayır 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 hayır. Lütfen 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 Abdullah Abdullah ama o ama.
Kolaydı.
Küçük alanın bundan sonra küçük olsun.
üç ve
Efendim baba.
Yemiyorum.
Arda.
Ne yapıyorsun lan manyak herif?
Biliyordum. Bugün geri dönecektim.
Sen, sen niye böyle bir şey yaptın abi?
<laughs>
Bir Nisan şakası. Bir Nisan şakayısı.
Şaka.
Diyoruz.
Şakayısı.
Kalma abi. Uzun al. Yani neyse tamam oyna abi.
Neyse yanımdakini alıyorum direkt.
Onu alma kanka bak o takla atıyor, yanındakini al. Yeşili al.
Bu mu küçük?
Aynen o çok takla atıyor.
Ama küçükmüş.
Ha İsmail geliyor oğlum.
Çalıştır artık, herif geldi. Oh be.
Sıçtık abi, kaçın geliyor.
Kanka ben tekini te...
Aha ya, yan yat, yan yat, yan yat.
Gel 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 Arda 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 tekini yamulttum. Arda vur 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 vur.
Oğlum dönemiyorum.
Vur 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 vur. Döndürmem döndür. Vur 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 vur.
Dur lan ben de gidiyorum manyak.
Ben bunu ittiriyorum. Vur vur vur.
Help, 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 help.
<laughs>
Lan vurun şunları. Aha kaçıyorum.
Hayır hayır dönme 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 dönme. <laughs> Arda vur Arda vur. Vur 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 vur. Arda geliyorum geliyorum vur vur.
Oğlum gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Git.
Aa, o da gidecek o da gidecek. Vur vur vur. Arda hayır Arda.
Ben de gidiyorum salak.
İsmail!
<laughs> Aha nice.
Hadi bakayım, ikisi gitti. Teki kaldı.
İs, İs, İsmail <laughs> İsmail'le biraz oyun
Piç!
Gel abi buraya.
oynayalım abi.
Gel abi buraya.
Kanka sen oradan git ben karşısından geliyorum dur.
Oğlum bu spamlanıyor.
Ne yapıyor la o?
Teleportlandı oğlum. Ben vuramıyorum ki, teleportlanıyor herif.
Ben de ıskaladım.
<laughs>
Tamam tamam dur geliyorum.
Oğlum adam teleportlanıyor, vuramıyorum.
Oğlum herifte lag var lan.
<laughs> Onu diyorum ben de.
<laughs> Abi inanılmaz. Ya bir kere o...
Sola gidiyorum, sağımda beliriyor.
Aynen. Aha vurdum.
Lan o nasıl spamlandı?
Bak vurdum.
Ben vurdum oğlum adama.
Ben vuramıyorum ki. Tam yanına geliyorum. Spamlanıyor başka yere.
Lan bekle lan bekle lag var bekle.
Sen vursan onlara, sen vur.
Lan oğlum bana niye vuruyorsun?
<laughs>
Zaten bir saatte dönüyor.
Lan ben...
Getir getir getir.
Lag var onda, lag. Ne yapıyor?
Vur vur. Yamulttum, vur çabuk vur.
Düşüyor düşüyor. Ge- Uzağım uzağım geliyorum.
Gel şuraya.
Oğlum tır uçuyor.
Lan vur vur.
Geldim.
İsmail yandan geçiyor.
Düzeldi ama vur şunu.
Ne düzelmesi oğlum?
Hayır düzelmedi o.
Düzelemiyorum.
Basılı tut İsmail,
Ah.
Düzelemiyorum.
düzeliyorum. Basılı tut, basılı tut, düzeliyorum, basılı tut.
Kanka Arda vur şuna.
Bas, olmuyor, olmuyor.
Düzelmiyor düzelmiyor. Tır
Arda.
Çekil geri
Adam kurtardı oğlum seni.
<laughs> Düzeldi.
zekalı çekil.
Aa,
Arda vur şunu.
Hayır.
Düştü.
lan oldu.
Hayır, hayır, hayır.
Ha idiot. Gel bunların üstüne üstüne araba atalım, gel ölsünler.
Uçuşa geç. <laughs>
<laughs> Kanka turuncuyu ben alıyorum Arda.
Tamam ben dolanayım etrafta. Oğlum adamlar direkt geliyor bak.
Arada.
Gelsin bir şey olmaz.
Hadi.
Büyük olan hangisi? Şu mu?
Aha sarı.
Tamam.
Küçük o söyleyeyim de Abdullah.
Yok.
Geldi.
Hadi küçük müçük seç birini, adamlar geliyor.
<coughs>
Kat help kat.
Evet döneceğiz mi böyle?
Amına. Devrilme
Ben direkt
Hayır Arda.
abi.
yamuldum.
Geliyorum dur.
<laughs>
Arda geliyorum.
Doğruldum doğruldum doğruldum. Bir daha yamuldum. <laughs>
Ya oğlum kendinize vurmayın.
Aa! <laughs> Geldim geldim Arda dur.
Oğlum hangileri bizim takım?
Bir daha doğruldum.
Vay.
He tamam.
Eyvallah.
Yıkılmadım, hayattayım.
Aa yıkıldım yıkıldı yıkıldı yıktım. Geri kalktı.
Bekle.
Lan sen kimi? Aa. Aa.
Selamın aleyküm.
Aleykümselam.
Vur şuna vur. Geldi bir de.
Tamam ben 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 iyiyim ben iyiyim. Abdullah bir şey yapamaz. Tamam dur. Abdullah'ın araba küçük. Onun araba çok koymuyor bana. Kanka vur vur Abdullah vur Abdullah vur.
Vurma.
Vur vur vur.
Şu mu Abdullah?
Hey.
Sen bana vurdun.
Hayır Abdullah o değil. <laughs> Ben seni yavaşlattım kanka. Şimdi ayağım mayan kayar. Tekere taş girer falan. O ne yapıyor la orada?
Oğlum biriyle yan yana geçip duruyorsunuz. <laughs> Küçük olan kim?
Ona yanıma Abdullah.
Sağ kardeşim.
<laughs> Aleykümselam, sen niye beni kovalıyorsun birader?
Bana vurdu, kendi yamuldu ama.
<laughs>
Bir sal beni ya. Ana. Neyse ben buradan bir Abdullah selamünaleyküm diyeyim. Abdullah. Oho,
Kan, kan.
Uçuyorum.
Abdullah bak.
Aha düşürdüm düşürdüm.
<laughs> Kanka Abdullah takla atıyor gel. Abdullah takla atıyor. Kaan.
Oğlum uçuyorum.
Ayda el freni çek. Tamam mis.
El freni bir boka yaramıyor. Bir koyuyor, koyuyor iki metre uçuyor.
Hı, Abdullah. Ben bu Abdullah'ı düşürürüm oğlum.
Abdullah geldim.
Dur biraz hızlanacağım.
Vur kanka ona. Ah be.
Vuramadım. Götünü bir saatte döndürüyor bu.
Ah! Hayır, hayır.
Vur vur vur.
Evet evet tamam, devam et devam et.
Oğlum bu yatınca direkt kalkabiliyorum ben.
Ama yatıyor, çabuk yatıyor işte, öyle bir sıkıntısı var.
Daha hızlı gidiyorum.
Abi Berke'ye biri
Var mı delikanlı ha?
Berke vallahi kendi kendime düştüm birazdan ipteyim.
Vallahi düşüyordum ha. Ee var mı?
Sağında Berke, sağında geliyor.
Delikanlı var mı? Baba arkamdan geliyorlar. Gel lan.
Geldim.
Hoppa. Pap. Çarşamba perşembe. <laughs> Gel lan Abdullah. Ne kalmış bu?
Eyvallah.
Oğlum bu arabalar çok yavaş bura için ya.
Lan adam araba değiştirdi gözümün önünde.
Küçük küçük hızlı, küçük hızlı. <laughs> Ama ben arabayı.
Yamulttum yamulttum, vur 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 vur.
Sıçtım sıçtım yetişin yetişin.
Tuttum tuttum. İsmail'i tuttum. Vur vur vur. Ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun oğlum?
Lan dönmüyor mu?
<laughs> Bilmiyorum, gidiyor öyle.
<laughs>
Hayır yapmayın abi abi yetişin abi.
Vur vur. Vur tutuyorum vur. Vur vur vur.
Oradan çekil ama.
Çekildim tamam dur. <laughs> İttir ikisini de ittir.
Aha o düştü düştü düştü.
Beni kaktırıyor.
Oğlum vallahi.
Hayır.
Hayır.
Tamam.
Gittim ben. Adam arabadan indi.
Geldi Berke geldi.
Adam arabadan indi.
<laughs> Düştü.
Oğlum kafama tır geldi.
<laughs> Kanka şeyi öldür aşağıda Kaan'ı. Ha, zaten.
Oğlum ben zaten havada öldüm.
<laughs>
Koyayım aşağı.
Adam arabanın üzerine indi. Çıkamıyorum ki.
Ya siker.
Aga bunlar iki kişi beni şey yapıyor yalnız. Sıkıştırıyor.
Fetiş of. Hacı bak birbirinizi atacaksınız ha. Abi şimdi İsmail İsmail gazla sen kardeşim oradan. O da sen de oradan gaz. Kardeşim yapıştır. <laughs> Abi.
Hayır.
Aa.
İşte.
Ya.
Kolay.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.